Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Armağan Ebru BOZKURT-YÜKSEL. Bugün sizlerle yapay zeka yönetişimi hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şöyle sunumumuzu paylaşalım. Evet, izleyeceğimiz yol haritası yapay zeka yönetişimi kavramı üzerinde duracağız. Daha sonra yapay zeka yönetişiminin temel bileşenlerini anlatıp yapay zeka yönetişiminin araçlarına değineceğiz. Sonuç bölümüyle de sunumumuzu bitireceğiz. Yapay zeka yönetişimi, İngilizce'deki Artificial Intelligence Governance ile ifade edilmek istenen, yapay zekanın etik ve sorumlu bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması hususundaki politikalar, uygulamalar ve standartların oluşturduğu bir çerçevedir. Yapay zeka yönetişiminin kapsamı dahilindeki hususlar, yapay zekanın geliştirilmesindeki etik prensipler, yapay zeka sistemlerinde şeffaflık, hesap verebilirlik ve adillik için standartlar, yapay zeka teknolojilerinin gözetimi ve denetimi için mekanizmalardan oluşmaktadır. Yapay zeka yönetişimi, daha doğrusu etkili yapay zeka yönetişimi, hukuk kurallarına ve etik kurallara uygun olarak yapay zekanın işlemesini sağlamaya çalışır. Yapay zeka kullanımı arttıkça, ki arttığını görüyoruz, yapay zeka yönetişiminin de önemi giderek artacaktır. Haziran 2023 tarihinde Dünya Ekonomik Forumu bünyesinde Yapay Zeka Yönetişimi Birliği oluşturulmuştur. Bu birlik geliştirilmesinden uygulamaya her aşamada etik hususların dikkate alınması ve sorumlu yapay zeka gelişimine yönelik ortak bir kararlılık sergilenmesinin gerekliliğini belirtir. Bu anlamda yapay zeka yönetişimi ile ilgili önemli bir gelişmedir. Yapay zeka yönetişiminin temel bileşenlerine baktığımızda dört noktada toplandığını görüyoruz. Şeffaflık ve açıklanabilirlik, adillik ve ayrımcılık yapmama, veri gizliliği ve güvenliği, hesap verebilirlik ve gözetim. Şimdi şeffaflık ile başlayacak olursak, şeffaflık bir yapay zeka sisteminin tasarımının, verilerinin ve işleyişinin görünürlüğü ve açıklığı ile ilgilidir. Örneğin bir şirketin müşterilerinin kredibilitesini puanlarken kullandığı yapay zeka sisteminin nasıl geliştirildiği, hangi verilerle eğitildiği gibi kredibiliteyi etkileyen tüm mekanizmanın açık ve anlaşılır olması şeffaflıkla ilgilidir. Uygulamadan bir örnek, Amazon şirketinin işe alımda yapay zeka kullanımında kadın adaylara ön yargısının bulunduğu haberi basında çıktığında şirket bu algoritmayı kullanmayı durdurduğunu açıklamıştır.
Genel Veri Koruma Tüzüğü yine Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık sigortası taşınabilirlikle ilgili kanun, finans alanında Dodd-Frank kanunu, otomatik karar vermeye ilişkin ilgiliye önceden açıklama yapılmasını düzenlemektedir. Bunlar şeffaflığa ilişkindir. Açıklanabilirlik de şeffaflıkla bağlantılıdır. Yapay zeka sisteminin kararlarının ve çıktılarının kullanıcılar için anlaşılır hale getirilmesidir. Teknoloji odaklı durumun insanlar tarafından anlaşılmasına ilişkindir. Yani şeffaflık nasıl çalıştığının açıklanması ile ilgili, açıklanabilirlik ise son kullanıcının bunları anlaması ile ilgili, son kullanıcı bakımından anlaşılır olması ile ilgilidir. Son kullanıcıların yapay zekanın ortaya koyduğu sonuçların gerekçesini anlamasını sağlar açıklanabilirlik. Yapay zeka sistemi kullanımında şeffaflık ve açıklanabilirliğe dikkat edilmesi gerekir. Adillik ve ayrımcılık yapmama, yapay zekanın adil olması, tarafsız olması, bireylerin ve grupların ayrımcılıktan uzak tutulmasını sağlamakla ilgilidir. Bununla ilgili ISO'nun, Uluslararası Standartlar Örgütü'nün 22989 2022 numaralı yapay zeka kavramları ve terminoloji standardına göre ön yargı farklı durumların farklı muameleler gerektirdiğini ifade etmek için kullanılır. Oysa ki biz sosyal anlamda ön yargıyı farklı muamelelerin adaletsiz olduğu fikrini ifade ettiğini düşünüyoruz. Ama yapay zeka terminolojisinde ön yargı her zaman kötü bir şey değil. Ön yargı bir ön değer gibi sistemin düzgün çalışması için gerekli olabiliyor. Yani şöyle bir şey olursa, şu veri olursa şöyle sonuç ver, şöyle bir şey olursa şöyle bir sonuç ver. Farklı durumlar farklı işlenmeler gerektirebilir. Bu anlamda ön yargı yapay zeka terminolojisinde kötü anlama gelmiyor. Sosyal anlamda anladığımız gibi değil. Bu yüzden ön yargı yerine adillik teriminin kullanılmasının daha uygun olacağı da ifade edilebilir. Belirli bir ön yargı sistemin düzgün çalışması için gerekebilir. Ancak istenmeyen ön yargılar tabii ki adaletsiz sonuçlara yol açabilir. Yapay zekanın ırk, cinsiyet, kişisel özelliklere dayalı ayrımcılık yapmayacak şekilde tasarlanması gerekmektedir. Tarafsız olması, adil olması, bireylerin ve grupların haksız ön yargı, ayrımcılık ve damgalamadan uzak tutulmasını sağlamakla ilgilidir. Sistemin amacını, kısıtlamalarını, gereksinimlerini ve kararlarını açık ve şeffaf şekilde analiz etmek ve ele almak için ilgili denetim süreçleri oluşturulmalıdır. Farklı geçmişlerden, kültürlerden ve disiplinlerden kişilerin yapay zeka programlamasında işe alınması fikir çeşitliliğini sağlayabilir. Hatta öyle ki Programcıların sayısında kadın ve erkek programcı sayısının yakın tutulması, bu dahi ayrımcılık olmaması açısından etkileyici bir faktör olacağından dengeli olması gerekir, önemlidir. Veri gizliliği ve güvenliği, yapay zeka sisteminin kötü niyetli veri ve sisteme yönelik saldırılara karşı sağlam olacak şekilde tasarlanması gerekmektedir. Sistemin güvenli bir şekilde devre dışı bırakılması ya da kapatma mekanizması bulunmalıdır. Sisteme bir saldırı olması durumunda sistem kapatılarak ya da devre dışı bırakılarak yeniden başlatılabilir olmalıdır. Hesap verebilirlik ve gözetim, yapay zeka sistemi ve sistemden elde edilen çıktılar için geliştirilmesinden, konuşlandırılmasından ve kullanılmasından önce ve sonra sorumluluk ve hesap verebilirliği sağlayacak mekanizmaların devreye sokulması gerekir. Hesap verebilirlik ilkesi uyarınca sistemi kullananlar, işletenler sistemin düzgün işleyişinden sorumlu olmalıdır. Veri kümeleri, yapay zeka süreçleri ve çıktılarının analizi ve izlenebilirliği sağlanmalıdır. Yapay zeka yönetiminin araçlarına bakalım. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Yapay zeka prensipleri, yapay zeka çerçeveleri, hukuki düzenlemeler ve politikalar, gönüllü rehberler, standartlar ve sertifikasyonlar. Yapay zeka prensiplerine bakacak olursak, bu alanda OECD'nin önerilerine değinebiliriz. 2019 tarihli öneriler 2024 tarihinde güncellenmiştir. Özellikle bu üretken yapay zeka ile ilgili gelişmeler üzerine. Burada değer temelli ilkelere bakacağız. Bir de politika yapıcılar için önerileri var OECD'nin. Değer temelli ilkeler kapsayıcı büyüme, sürdürülebilir kalkınma ve refah, adalet ve gizlilik dahil olmak üzere insan hakları ve demokratik değerler, şeffaflık ve açıklanabilirlik, sağlamlık, güvenlik ve emniyet, hesap verebilirlik. Politika yapıcılar için öneriler, yapay zeka araştırma ve geliştirmelerine yatırım yapmak, kapsayıcı bir yapay zeka destekleyici ekosistemi teşvik etmek, yapay zeka için birlikte çalışabilir bir yönetişim ve politika ortamı oluşturmak, insan kapasitesini geliştirmek ve iş gücü piyasasındaki geçişe hazırlık yapmak, güvenilir yapay zeka için uluslararası işbirliği sağlamak şeklindedir. Avrupa Birliği güvenilir yapay zeka için etik ilkeleri var 2019 tarihli. Burada da insan gözetimi, teknik sağlamlık ve güvenlik, gizlilik ve veri yönetişimi, şeffaflık, çeşitlilik, ayrımcılık yapmama ve adillik, çevresel ve toplumsal refah ve yine hesap verebilirlik yer almaktadır.
Birleşmiş Milletler farklı ülkesel düzenlemeler karşısında rehber ilkeler yayınlamıştır. Bunlara baktığımızda yapay zekanın kamunun yararına ve kapsayıcı şekilde yönetilmesi gerektiği ifade ediliyor. Yapay zeka yönetişimi veri yönetişimi ile birlikte inşa edilmelidir. Yapay zeka yönetişimi evrensel ve çok paydaşlı işbirliğine dayalı olmalıdır. Yapay zeka yönetişimi Birleşmiş Milletler Antlaşması, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ve Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri gibi uluslararası taahhütlere dayandırılmalıdır diyor rehber ilkeler. Onun dışında Asilomar yapay zeka prensipleri en eski yapay zeka yönetişimi prensiplerindendir. Sorumlu yapay zeka geliştirilmesine ilişkin Montreal Deklarasyonu, yapay zeka gelişimini insanların refahının hizmetine sunmayı ve toplumsal değişime rehberlik etmeyi amaçlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, Ulusal Yapay Zeka Stratejisi Eylem Planı kapsamında ülkemizde yapay zeka uygulamaları denetim ve yasal uyumu için belgelendirme mekanizması doğrultusunda güvenilir yapay zeka damgası oluşturulacağı belirtilmiştir. Yapay zeka uygulamaları hukuki değerlendirme rehberi hazırlanacağı ve yine yapay zeka değer ve ilkeler etki analizi çerçevesi oluşturulacağı ifade edilmiştir. Güvenilir yapay zekanın denetimi için gerekli araçların da geliştirilmesinin sağlanacağı yine bu kapsamda belirtilmiştir. İkinci yapay zeka yönetiminde aracımız çerçeveler. Burada ABD'den NIST yapay zeka risk yönetimi çerçevesi sayılabilir. İngilizce AI Risk Management Framework şeklinde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü, Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü, üretken yapay zekanın oluşturduğu risklerin tanımlanması ve risk yönetimi için uygun eylemleri önermeyi amaçlar. Gönüllü kullanım esastır bu çerçevede. OECD yenilikçi ve güvenilir bir yaklaşıma rehberlik etmek için yapay zeka sistemlerine uygulanabilir çerçeveyi dört boyutla belirlemiştir. Bunlar insanlar ve gezegen, ekonomik içerik, veri ve girdi, yapay zeka modeli, görev ve çıktı şeklindedir. Üçüncü aracımız hukuki düzenlemeler ve politikalar. Başarılı bir yapay zeka yönetişimi için kanunlara, sektörel düzenlemelere uyum sağlanmalıdır. Avrupa Birliği Yapay Zeka Tüzüğü bu anlamda sayabileceğimiz mevzuat içerisinde. Kanada Yapay Zeka ve Veri Yasası mevcut. Yapay zeka teknolojilerinin güvenli ve sorumlu bir şekilde geliştirilmesi ve konuşlandırılması çerçevesini çizer. Yine ABD'de otomatik istihdam kararı araçlarına ilişkin 2021 New York Şehri Yerel Kanunu, işverenlerin ve iş bulma kurumlarının ön yargı denetimi ve gerekli bildirimleri yapmadıkları sürece otomatik istihdam karar aracı kullanılmasını yasaklamaktadır.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikan Veri Gizliliği ve Korunması Kanunu 207. bölüm insan hakları ve algoritmalarla ilgili büyük miktarda veri barındıranların algoritma tasarım değerlendirmesi yapmasını düzenler. 2023 ABD Yapay Zeka Özel Yürütme Emri, ABD merkezli veya ABD'de faaliyet gösteren şirketlerin uyması gereken sorumlu inovasyonu destekleyen bir düzenlemedir. Çin'de Çin İnternet Bilgi Hizmeti Öneri Algoritmaları düzenlemesi, sosyal medya, e-ticaret gibi alanlarda topluma algoritmik öneri hizmetinin sunulmasında dolandırıcılığın önlenmesiyle ilgilidir. Çin üretken yapay zeka hizmetlerinin yönetimi için ihtiyati tedbirler, üretken yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesi ve kullanımı ile ilgilidir. İçerik denetimi, bilgilerin çarpıtılması ve kötüye kullanılması, algoritmik ayrımcılık ve ön yargı ve şeffaflıkla ilgili endişeleri gidermeyi amaçlamaktadır bu düzenleme. Tabii yapay zeka yönetişimini sağlamaya çalışırken sadece yapay zeka ile ilgili mevzuata uyum yeterli değil. Bunun yanında kişisel verilerin korunması ile ilgili mevzuata da uyum sağlanmalıdır. Örneğin çalışanların e-postasının izlenmesinde bunlar arasındaki örüntülerin ve potansiyel hukuk kuralı ihlallerinin tespitinde yapay zeka kullanılıyorsa, çalışanlara şirket e-posta iletişimlerinin yapay zeka tarafından belirli kriterlere göre taranacağı bilgisinin önceden verilmiş olması gerekmektedir. Örneğin şirketinizde bir ihbar hattı varsa, herhangi bir usule aykırılık veyahut da kanuna aykırılığın bildirilmesi için bir ihbar hattı kurduysanız ve bu hatta yapılan ihbarları doğal dil işleme tekniğiyle, yapay zeka ile analiz ediyorsanız yine bunu yapacağınıza ilişkin bilgilendirmeyi de önceden yapılmış olması gerekmektedir. Yapay zeka alanındaki sektörel düzenlemelere de yapay zeka yönetişimi kapsamında dikkat etmek gerekir. Yani sağlık, finans, hangi alandaysanız sektörünüze özel düzenlemeler varsa bu anlamda dikkat almanız gerekir. Dördüncü aracımız gönüllü rehberler. ABD Beyaz Saray, ABD'de bulunan ABD Beyaz Saray 8 yapay zeka şirketinden yapay zeka risklerini yönetmek için taahhütler almıştır. Örnek olarak gönüllü rehberlere bunu sayabiliriz. Üretken yapay zeka modeli teknolojisinin emniyetli, güvenilir ve şeffaf gelişimi ve kullanımını teşvik etmek için bu şirketlerin yaptıkları taahhütlerin bir listesi vardır. Bu taahhütler mevcut yasalarla tutarlı olarak üretken yapay zeka ilişkin yasal ve politika rejimini geliştirmek için tasarlanmıştır. Kanada'da gelişmiş üretken yapay zeka sistemlerinin sorumlu geliştirilmesi ve yönetimine ilişkin gönüllü davranış kuralları hazırlanmıştır. Japonya'da da yine yönetişim rehber ilkeleri bulunmaktadır.
Beşinci aracımız standartlar ve sertifikasyonlar. Uluslararası Standartlar Örgütü'nün 42001 sayılı Bilgi Teknolojisi Yapay Zeka Yönetim Sistemi standardı, yapay zeka sistemlerinin sorumlu bir şekilde kullanılması ve geliştirilmesini sağlar. İlk yapay zeka yönetimi sistem standardıdır. Etik, şeffaflık, sürekli öğrenme ile ilgili zorluklara ilişkin hususları düzenler. Uluslararası Standartlar Örgütü'nün 24028 Bilgi Teknolojisi, Yapay Zeka, Yapay Zekada Güvenilirliğe Genel Bakış Belgesi, yapay zeka sistemlerinde güvenilirlikle ilgili konuları ele almaktadır. Elektronik ve Elektronik Mühendisleri Enstitüsü 7000-2021 standardı, yapay zeka geliştirme aşamaları boyunca etik değerlerin dikkate alınmasında dahil edilebilecek süreci ilgilendirmektedir. Etik değerlerin tanımlanması ve önceliklendirilmesi için paydaşlarla şeffaf iletişim içinde yönetim ve mühendisliği destekleyen bir standarttır. Sorumlu Yapay Zeka Enstitüsü, yapay zeka sistemleri için sertifikasyon programından da buradan bahsedebiliriz. İnsan haklarına dayanan ve küresel olarak benimsenen ilkeler, araştırmalar ve ortaya çıkan en iyi uygulamalar ve düzenlemelerle uyumlu yapay zeka sertifikasyon programını hazırlamıştır. Yapay zeka sisteminin riskini ve ilgili risk azaltıcı önlemleri test etmektedirler. Programa göre sorumlu yapay zekanın boyutları: açıklanabilirlik ve yorumlanabilirlik, ön yargı ve adillik, sistem işlemleri, dayanıklılık, güvenlik ve emniyet, tüketicinin korunması, hesap verebilirlik, sağlık, finans, insan hakları ve düzeltiyorum, insan kaynakları ve satın alma başta olmak üzere her alanda şirketin ihtiyacına göre şekillendirilebilen bir sertifikasyon programıdır. Sonuç olarak yapay zeka yönetişimi, yapay zeka yönetiminin araçları, unsurlarına baktık. Peki sonuç olarak başarılı bir yapay zeka yönetişimi için ne gerekiyor? Hem hukuk kurallarına hem de etik kurallara uygun hareket etmek gerekiyor. Yapay zeka sistemlerinin tasarımında ve kullanımında etik ilkelerin benimsenmesi, insani değerlerle yapay zekanın uyumlu olması, adil olması, bu da tabii ki ancak sorumlu yapay zeka ile mümkün olacaktır, gereklidir. Sorumlu yapay zeka ise yapay zekanın insan haklarına saygılı, yaşam döngüsünün her aşamasında etik ilkeleri destekleyecek şekilde tasarlanması, geliştirilmesi, konuşlandırılması ve yönetilmesi anlamına gelir. Yapay zeka ekosisteminde yer alan tüm aktörlerin, paydaşların, kararlarının insani, sosyal ve çevresel etkilerinin sorumluluğunu almasını gerektirir. Yapay zekanın insani değerlere bağlı kalması için insan merkezli geliştirilmesi, kullanılması ve yönetilmesi sorumlu yapay zekayı ifade etmektedir. Evet arkadaşlar, Bir kitap. Evet. Şimdi bu konuyla ilgili daha geniş bilgi isterseniz veyahut da şirketler bakımından özellikle hem teknolojik ile ilgili mevzuata uyum sağlamak hem de mevzuata uyum sağlarken bunu sağlamak için teknolojiyi kullanmak anlamında bir derli toplu, hani bütün teknolojileri içeren bir kaynak için şöyle bir kitabımız var. Kurumsal Dijital Uyum, Corporate Digital Compliance, Yetkin Yayınlarından veya akademik anlamda da eğer daha derin kaynaklara bakmak isterseniz ya da uygulama için genel olarak bilgi isterseniz yararlanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Başka bir sunumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.